Herkese merhabalar. Ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün üzümlü elmalı kurabiye tarifimiz var. Tarifimizi açıklama kısmında ve sosyal medya hesaplarımızda bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Malzemelere geçebiliriz. Kurabiyenin malzemeleri: 1 adet yumurta, 1 yumurta sarısı, yarım paket margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı kuru üzüm, 1 adet portakal kabuğu rendesi, 2 adet elma, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı tarçın, alabildiği kadar da un kullanacağız. Elmaları soyalım. Soyduğumuz elmaları rendeleyelim. Elmayı bir kenara alalım. Margarini eritelim. Erittiğimiz margarine sıvı yağ ilave edelim. Biraz soğumasını bekleyelim. Bir yumurtayı kaba alalım. Pudra şekerini de ilave edelim. Yoğurdu da ilave edelim. Karıştıralım. Margarini ve sıvı yağ ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. 1-2 dakika karıştırmak yeterli gelecektir. Rendelediğimiz elmayı ilave edelim. Portakal kabuğu rendesini de koyalım. Üzümü de ilave edelim. Tekrar 1-2 dakika karıştıralım. Alabildiği kadar un koymamız gerekiyor. Önce bir 3 su bardağı un koyup kıvamına bir bakacağım. Kabartma tozu, vanilya, tarçın ve tuzu da ilave edelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. 6 su bardağı un yeterli geldi. Hamurun kıvamı gayet yumuşak ve ele yapışmıyor. Kurabiyenin hamuru hazır. Fırın tepsisini yağlayalım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Elimizde yuvarlayalım. Fırın tepsisine dizelim. Hazırladığımız kurabiyelerin üzerine yumurta sarısı sürelim.
Kurabiyeler fırında pişmeye hazır. 180 derecede kabarana ve kızarana kadar pişireceğiz. Elmalı üzümlü kurabiye pişti. Hazırlığı ve pişmesi dahil olmak üzere 45 dakikamı aldı. Verdiğim ölçülerden 36 adet çıkıyor. Ilık olarak servis yapabilirsiniz. Tarifi deneyeceklere afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.